Turkish Voice of Canada izliyorsunuz. Kanada'nın Türkçe sesini. Ben İrep Çakır. Vize dolandırıcılığı ile ilgili bir güncelleme yapacağım önce. VFS Global'ın uyarısını paylaşacağım. Ve Consul General of Canada in Istanbul, Kanada'nın İstanbul Başkonsolosu Tara Scheuerwater Toronto'daydı, Kanada'da. Vize dolandırıcılıkları için ne diyor? Vize işlem süreleri için ne diyor? Kanada-Türkiye arasında ticari ilişkilerin güçlenmesi ve iş dünyasında fırsatların artması için kime, nasıl mesaj veriyor? Yorumlarımla birlikte izleyelim. Vize dolandırıcılığı uzun yıllardır kanayan bir yaraydı. Belgeleriyle ortaya koyduğumuzda herkes heypesindekini döktü. Mesajlarınızı, e-postalarınızı okuyorum. Dedim ya, bu dolandırıcı ilk değil, sonda olmayacak. Yeter ki siz düşmeyin ağlarına. Bakın, Türkiye'den Adıyaman Barosu'ndan avukat Barış Alataş, eğer mağdurlar bir araya gelirlerse Türkiye'de yapabilecek ne varsa ben ücretsiz olarak yapmaya hazırım dedi. Bu para transferleri mesela Türkiye'de hukuk açısından yeterli mi? Dava oluşturulabilir mi? Bunun cevabını işin peşini bırakmak istemeyenler böyle avukatların desteğiyle görebilecekler. Çünkü Kanada bunun suç olarak tanımlanıp davalaştırılabildiği düzenlemelere sahip değil. Polis ben bir şey yapamam diyor. Dolandırıcılık birimi ki daha önce kaç yayınımda linkini paylaştım. Şimdi de paylaşacağım bakın bu videonun açıklama bölümünde. Bu dolandırıcılıkla mücadele birimi ancak böyle kayıt alıyor. Mağduru olunan diğer tüm dolandırıcılıklar gibi gerisi havada kalıyor. Kaç bin başvuru var? Bu dolandırıcılara kaç bin dolarlar kaptırılıyor Kanada'da? En son not aldığım 26 Nisan yayınımda neler anlatmışım. Açın videoyu bir dinleyin. İnanın bakın tam bu yayınıma hazırlanırken Amazon diye 8. kez bir dolandırıcı ağı arıyor. Kredi kartımla 1000 dolarlık alım yapılmış da şüpheli gördük de hemen 1'e basın, olmadı 2'ye basın. Yani mağdur olma ihtimaliniz üzerinden bile sizi mağdur etmeye çalışıyorlar. Blokluyorum numarayı, başkasından arıyor. Hepsi aynı işte. Yumuşak karnınız, korkularınız ya da umutlarınız üzerinden sizi soymak istiyorlar. Ne olur dikkat. Bu arada dolandırıcılar için örnek olabilecek ses tonu, size yaklaşımları, kurdukları cümleler, işte bunlar kulağınıza küpe olsun diye bir örnek kanıt daha paylaşacağım. İlk haberimde sizlere hani bana yazdığı ihbar e-postasını okuduğum Aydın Gür'le yine aynı dolandırıcının konuşmalarından kısacık kesitler bunlar. Aydın Gür yol yakınken durumu anlayıp parasını, zamanını ve umudunu kurtaran kişilerden biriydi. Bakın dinleyin.
İbrahim Bey merhaba. Gönderdiğiniz mail üzerinde böyle 2 saat içerisinde yatırılması ibaresi biraz beni rahatsız etti de. Bir dolandırıcılık sistemi genelde böyle oluyor. Yanlış anlamayın. Ondan ötürü bir internette yazdım bu VFS Global adınız uzantı üzerinden. Bu tarz dolandırıcılık da son derece yüksekmiş. Böyle işe alım üzerinden, istihdam üzerinden dolandırıcılık. Yani sizi tabii ki tanımıyorum. O yüzden yanlış anlamanızı istemem. Ama bana resmi bir hesap atarsanız ona göndermem daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Yani sizin şahsi hesabınıza atmak çok mantıklı gelmedi.
Şimdi öncelikle sana şirket bilgilerimizi bir gönderelim. Sonra canlı anlık konumumuzu bir gönderelim. Bizler için 300-400 doların çok büyük bir şey olmayacağını düşünebilirsin. Çok rahat ol. Senin için 300 lira neyse Türkiye'de, benim için de 300 dolar bu. İkincisi, kandırılacak olsak tanıdığımız insanlar niye referans olup benim numaramı size veriyorlar? Üçüncüsü, şahsi hesap her zaman normal hesap için ticari hesaplardan daha iyidir. Normal hesapta veririm, Kanada hesabı da veririm ama Swift kodla geldiği için yaklaşık 7 günde geliyor ve ben işlemini tamamlayamam. 2 saat ibaresi dolandırıcılıkta oluyor demişsin. Nasıl yapıyorlar dolandırıcılığı onu bilmiyorum. Ama burada çocuk oyuncağı değil, 8-10 kişi başvurmuyor. Anında 700-800 başvuru var. O zaman biri başvursun, ben 20 gün sonra halledeyim desin. Öbürü başvursun, 17 gün sonra halledeyim desin. Ne bunun altından biz kalkabiliriz ne konsolosluk kalkabilir. Üçüncü soruda konsolosluk uzantılı gelmesi lazım diyorsun. Hayır, Kanada VFS bu işte ilgileniyor. Konsolosluk asla muhatap olmuyor kimseyle. Ve bütün işlemler Kanada üzerinden yürüyor. Dediğim gibi şirket bilgilerimi, anlık konumumu göndereyim. Güvenin olursa yollarsın, gelirsin. Yaklaşık zaten yarım saat 40 dakika gibi bir süremiz kalmış. Mail geldi, ne yapmam lazım diyor. Harç yatırman lazım. Abi ayın 20'sinde maaş alıyorum diyor. Ayın 1'i 20 gün var. Şimdi ben 20 gün o dosyayı mı takip edeyim? Yeni dosya mı alayım? Yani zor işler bunlar. Ama gelmek istiyorsan mesai bitmeden işlemini devam ettireyim senin için. Devam edelim. Ama onun dışında yarın beni ararsan ben giriş yapamam. Yani çünkü rete düşer. Gün kapandığı anda biz dosyaları kapatıyoruz. Dediğim gibi çok başvuru var. O yüzden dolayı. Atsana bana konum Allah aşkına. Bana canlı konum atsana bir tane ya. Mesela Almanya'nın herhangi bir yerinden bana canlı konum atsana. Canlı konum ama hani onu bir saat geçerli, 8 saat geçerli var ya, ondan atacaksın. At. Diyeceğim ki ben büyük karaktersizmişim kardeşim. Büyük karakterli sen misin? Ama atamazsan da sana kalmış. Tamam mı? Hem cahilsiniz hem de insanları dolandırıcılıkla itham ediyorsunuz. Çok ayıp. Yok iyi avlar falan. Senin gibi zihniyetler zaten buraya gelemez. Ancak 15-20 bin dolar harcayıp kaçak yollarla gelsin. O da kapı kapalı geçmiş olsun.
Bu dolandırıcılığı Kanada'nın resmi vize ajansı olan VFS Global'ın adını kullanarak yapıyorlar ya. VFS'e soruyorum, ne yapıyorsunuz bu konuda diye. VFS Global, biz bu konuda uyarımızı yapıyoruz, uyarımızı paylaşın diyor. Sosyal medyadan yaymaya çalıştıkları bir uyarı videosundan bahsediyor. Diyorlar ki vizeye VFS Global üzerinden başvurmak güvenlidir. Ancak bilgilerinize ve paranıza göz dikmiş dolandırıcılar var. Dikkatli olmanızda fayda var. Unutmayın ki biz asla size resmi olmayan kanallardan ulaşmayız. Taklitçilere dikkat edin. Kendilerini VFS Global temsilcisi gibi gösterebilirler. Bunun için Google'ı kullanabilirler. Logomuzu da taklit edebilirler. Hızlı vize almak isteyenlerden para isteyebilirler. Sahtekarlık kurbanı olmayın. İşte bu kadar. Başka da bir şey yapamıyorlar. Şimdi Kanada'nın İstanbul Başkonsolosu Tara Scheurwater'a gelelim. Türkiye'deki görevine Eylül ayında başlayan diplomat önce depremi ardından da seçimleri gördü. Hızla tanımış olmalıydı Türkiye'yi. Kanada'ya kısa bir ziyaret için gelmişti. Burada Kanada iş dünyası ile Türkiye arasında ticari ilişkilerin derinleştirilmesi, işbirliği fırsatlarının değerlendirilmesi konu başlıklı bir yuvarlak masa toplantısı düzenlendi onun katılımıyla. İstanbul uçağını yakalama telaşında olan başkonsolosa hızla sorularımı sordum. Acaba Ankara'daki vize ofisindeki vize sürelerinin uzunluğu konusunu bir sorun olarak görüyor mu diye merak ettim. Zira bu yalnızca turistik vize, aile birleşimi vesaire beklentisindekileri değil, iş insanlarını, burada Kanada'da iş yapmak isteyen girişimcileri de ilgilendiriyor.
How would you address to it?
Well, it's not in my scope because, of course, Immigration, Refugee and Citizenship Canada is its own department, but I know that they're committed to making sure that the backlog is dealt with expeditiously, and also to make sure that those people who are traveling to Canada and looking to come here for whether it's refugees, which is of course a significant commitment, but also business and education purposes, that those are all dealt with in a timely manner. I mean, in all cases, we want to make sure that people are looking at the website and then planning accordingly.
Pek verimli bir cevap olmadı. Başkonsolos Scheurwater, Dışişleri Bakanlığı'na, yani Global Affairs'e bağlı bir diplomat sonuçta. IRCC, Göçmenlik Bakanlığı'nın işine karışamayız dedi. Peki, vazgeçmedim. Sizin resmi vize ajansınızın taklitçileriyle büyüyen dolandırıcılık sorunu var. Üstelik yalnızca Türkiye bağlantılı bir sorun değil bu. Bu konuda yapmayı düşündüğünüz bir şeyler var mı diye sordum.
I mean, around the world in all countries, there's the people who are trying to take advantage of any kind of government system. But again, Global Affairs Canada is not the primary.
Yine doğru soru yanlış kişi oldu korkarım ki. Dışişleri Bakanlığı olarak bizim alanımız değil dedi. Haklı ama ben de bir yetkili bulduğumda sormakta haklıyım değil mi? Neyse ki doğrudan ilgili olduğu konuyu da biliyorum. Bu son cevabı da paylaşıyorum sizinle. Başkonsolos, Türkiye'deki ticari misyonun başı Kanada için. Toronto'daki yuvarlak masa toplantısında seçimlere değindi. Çok dikkatli seçerek kelimelerini bir girizgah yaptı bu konuda. Ben de şunu sormak istedim. Kanada, Türkiye arasındaki iş dünyasını, ticari ilişkileri hükümetler ve liderler mi şekillendiriyor yoksa? Başkonsolosun bu yeni döneme yaklaşımı ve mesajlarını dinleyelim.
In general, I think that government should not be leading when it comes to business. I think that the important thing, when government tries to lead on business, we're not leading business in the way they want to go. So what we should be doing is listening to business more and letting business lead where they want to go and the partnerships that they want to do. So in the case of the Trade Commissioner Service, our job is to help Canadian businesses meet their international business objectives. And we are hoping to, part of my job is to encourage them or to let them know about the opportunities that exist in Turkey, and likewise, let Canadians know about opportunities that exist, or let Turkish people know about opportunities that exist to invest in Canada. But in both cases, they have to make their own decisions and based on business interests. And so it's not up to us to lead people or for government in any cases to lead people. I think it's up to the business community and for government to stand back and support from behind what businesses want to do.
What are the dynamics do you see, like dynamics that are leading those, business connections right now?
I think the dynamics are need. We see great opportunity for partnerships with Canadian companies that are looking to access, provide solutions. You know, like we talked about, the Clean Technology Challenge is an opportunity for Canadian companies to provide solutions that will help Turkish companies meet their sustainability objectives, but also potentially to contribute to sustainability projects in third countries. And I think that that's a real opportunity where Canadian and Turkish companies can partner together for third country projects where perhaps Canada doesn't always have the contacts, but it has the innovation, and Turkish companies have established projects or are working on projects, but need Canadian innovation to make it better.
Is it personal ties and efforts most of the time, or is it the government actually really cooperating and facilitating the cooperation and collaboration, you think?
Well, I mean, the Trade Commissioner Service, our results speak for ourselves, for itself. We have a number of successes that have happened because of connections that the Trade Commissioner Service has made between Canada and Turkey. So I think that always exists. But of course, businesses have to do the follow-ups, and we can only make introductions. It's up to businesses to establish those relationships of trust and continue forward.
Dear Consul General, thank you very much for your time.
Thank you.
Thank you.
Bye-bye.
Bugünlük bu kadar. Bu arada haber videosuna dönüşmeyen farklı içeriklerimizi de Turkish Voice of Canada'nın Instagram ve Facebook hesaplarından takip edebilirsiniz. Yeniden görüşünceye kadar esen kalın.